Uzak geliyor mesafeler, yetişemiyorum. Kapanıyor gözlerim, direnemiyorum. Koca bir hayal gibi tarifin, her düşündüğümde seni biraz daha kaybediyorum. Issız geliyor bana içinde olmadığın kalabalıklar. Sessiz geliyor en gürültülü sayılan mekanlar. Hep ulaştığımı sanıyordum hayaline, her defasında alıp götürdü seni benden yalnızlıklar. Aşılacaktır mutlaka engeller, olsa da büyüklüğü yüce engin dağlar gibi. Kaç olumsuz düşünceyi ben hapsettim, gönlümün derinliğine bir zindan gibi. Yıllarca uzaklarda aramıştım, adını bile koyamadığım o esrarengiz sevgiyi. Ne kadar da yanıltmış beni kalbim, bir nefes kadar yakınmışsın bana oysaki. Gözlerinin derinliklerinde buldum sonunda, bir kar tanesindeki pırıltıya benzeyen güzelliği. Aradım bir ömür gönlümün diğer yarısını, gülüşlerinde buldum bütün benliğimi. Ne kadar da kolaymış seni sevmek, bulamamışım yıllarca seni nasıl seveceğimi. Hiç ulaşamayacağım sanmıştım, bir gülüş kadar yakınmışsın bana ey sevgili.